Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. İnşallah her şey yolundadır. Bu arada hayırlı kandiller diliyorum. Orijinal yayınlarından güzel bir dizi sorusu çözeceğim. Şimdi soruya başlıyorum. Herhangi ardışık 3 terimin çarpımı birbirine eşit olan AN dizisi için A1 çarpı A9 eşittir A5 eşittir 4 eşitliği sağlanmaktadır. A1, A2, A3, A3 böyle 17'ye kadar toplamı 47 olduğuna göre bu dizinin 42. terimi kaça eşittir? Soruya nereden başlayayım? Soruyu buradan başlayabilirim soruya. Herhangi ardışık 3 terimin çarpımı birbirine eşit demiş ya. Ben biraz örnek çizeyim yani. A1 çarpı A2 çarpı A3 eşittir A2 çarpı A3 çarpı A4 eşittir A3, A4, A5, A4, A5, A6, A5, A6, A7 yeterli olur herhalde. Buradan ne yapabiliriz? 2 ile 3 var mesela. 2 ile 3 varsa 1 ile 4 birbirine eşit oldu. 2 ile 3 çarpımı 2 ile 3 çarpımı iki tarafta aynıysa 1 ile 4 de aynı olur zaten. 3'ünün çarpımı birbirine eşittir. Burada ne var? Renk değiştireyim. 3, 4 var. 3, 4 var. Demek ki 2 ile 5 de aynı. Burada ne var? Renk değiştireyim. Bir renk daha değiştireyim. 4, 5 var. 4, 5 var. Demek ki 3 ile 6 da aynı. Şimdi başka bir renk seçeyim. Devam edeyim. Ne bulduk abi? 1 ile 4'e eşit bulduk. A1 eşittir A4. Bir de 2 ile 5'i eşit bulduk. A2 eşittir A5. Bir de 3 ile 6'yı eşit bulduk. A3 eşittir A6. Şimdi herhangi 3 terimin çarpımı birbirine eşit olduğuna göre hani 3 3 gidiyor ya. Demek ki 2 tane bir şey bulmuşsak ona hep 3 eklersek o da ona eşit oluyor yani. Bu yüzden A1, A4, 3 ekle A7, 3 ekle A10 bunların hepsi eşit oluyor. Bu arada 3'ün katın olarak bakmak istiyorum. Hani şu an işime yarar mı bilmiyorum ama yine bir deneyeyim. Bu 3'ün katından 2 eksik. Bu 3'ün katından eksi 1. Bu tam olarak 3, 6, 9, 3'ün katı şeklinde gidiyor. Renk değiştireyim. Şimdi A1, A2, A3, A7 17'ye kadar 47'ye eşittir demiş. Ben şimdi buna benzer bir şey bulmam lazım. 17'ye kadar en azından her sayıda gideyim. Şimdi şöyle bir şey yapabilirim. Aslında bu 3 böyle, neyse devam edeyim. A1 direkt sayı olarak vereyim de yerde kaplamasın. 1, 4, 3 ekle 7, 3 ekle 10, 3 ekle 13, 3 ekle 16, 3 ekle 19 eder olmaz. Bize 17'ye kadar lazım olur. Bu 2, 5, 3 ekle 8, 3 ekle 11, 14, 17. Zaten 17'ye kadar. 3, 6, 9, 12, 15. 3 verince 18 oluyor. 17'yi geçiyor. Şimdi biz neyi biliyoruz? A5'in 4 olduğunu vermiş. A5 4. A5'in 4 olduğunu biliyoruz. A2 de 4. Buradaki her değer 4'tür yani. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek ki 24 değer burada var. Bu arada renk değiştireyim bir. Şimdi A1 çarpı A9 4'e eşittir. A5 de 4'e eşittir. A1'e M diyeyim. A9'a N diyeyim. 1 hangisinde var? Burada var. M, M kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek ki 6M kaç tane N var? A9 3'ün katı şeklinde. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5N artı kaç tane 2, 5 buradan var? 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 4 24. 24 eşittir 47. 6M artı 5N eşittir 23 diyoruz. Şimdi ne yapacağız? İki tane bilinmeyen çıktı. Buradan bulabiliriz aslında. M çarpı N. Buradan M çarpı N verilmiş. 4'e eşittir. M çarpı N eşittir 4. M eşittir 4 bölü N olur. Burada M gördüğümüz yere 4 bölü N yazıyoruz. 6 çarpı 4 bölü N artı 5N eşittir 23. 24 artı 5N kare eşittir 23N. 23N'yi karşıya atıyorum. 5N kare eksi 23N artı 24 eşittir 0. 5N N. Bu da ne diyebiliriz? 8'e 3 dersek eksi eksi 3 kere 5 15, 8 daha eksi 23, tamam. Sağladı. N eşittir 8 bölü 5, N eşittir 3. Bu arada N neydi? N burada neydi? 9'un katı olanlardaydı. Yani N buradaydı. 9'un katı. 42 ne oluyor? 42. terimi sormuş. 42 9'un katı olan bir terim. A42 eşittir A3 eşittir A6 şeklinde. Bu da eşittir. Ya 3'tür ya da 8 bölü 5'tir. Şıklarda 8 bölü 5 olmadığı için A42 eşittir A42 eşittir 3 diyebiliyoruz. Şıklarda 8 bölü 5 yok çünkü. O yüzden cevap C. Soru bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Tekrardan iyi kandiller diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz bir dahaki güne.